Arkadaşlar böyle bir trench kotumuz vardı. Bu trench kotumuzun üzerine nasıl olduysa <laughs> bir görevli arkadaş bu kolunun bu bölümüne şey yapmış. Pardon. Şöyle vereyim mi? Kolunun o bölümüne çamaşır suyu dökmüş ve burada renk açılması olmuştu. Çok çirkin duruyordu. Biz de burayı ne yapabiliriz diye düşündük. Buraya bir desen yapalım dedik. Burada kendi rengine yakın bir renkle kapattık ama tabii ki bu leke olarak kalacağı için biz de buna desenleme yapalım diye düşündük. Desenimizde şöyle bir şey seçtik. Bakın şurada görüyorsunuz ekranda. Öyle bir şey seçtik. Onun gibi bir şey yapmayı düşünüyoruz. Sizler de eğer ki üzerlerinizde hani bir desenleme yaparken bir şeyler uyguladığınızda, ay söyleyemedim gene. Bazen toparlayamıyorum ya. <laughs> Ondan sonra bir şeyler olduğu zaman işte böyle yapabilirsiniz.
Döküldüğü zaman
Şimdi buraya şöyle kabaca bir çizeceğim ben. Tamam mı? Şöyle kurşun kalemle. Sonra bunu düzelterekten boyayacağız. Bu Rich'in multi surface'leriyle demiştim ya. Onlarla boyayabilirsiniz. Kumaş boyalarıyla boyayabilirsiniz. Onunla buraya biz desen uygulayacağız ki buradaki yapmış olduğumuz kötü görüntüyü, bozmuş olduğumuz görüntüyü düzelteceğiz. Şimdi şuradan şöyle kabaca kurşun kalemle çiziyorum. Boyamaya başlayacağım. Multi surface'lerle boyayabilirsiniz. Biz burayı bir kat boyadık ama dediğim gibi boya ne kadar da olursa olsun burada iz bırakabiliyor. Biz hem bunu da kamufle etsin hem de biraz daha şekli şemali değişsin diye yeniden böyle bir uygulamaya gireceğiz. Bakalım sonuçta ne olacak. Tamam arkadaşlar, böyle kabaca çiziyorum. Sonra boyamaya başlayacağız multi surface'lerle. Elimizde multi surface var ama sizler eğer kumaş boyanız varsa kumaş boyasıyla da yapabilirsiniz. Şurayı da kapatıyorum ki bak şuradaki şeyi de alalım biraz, değil mi? Şuradan şöyle devam ederiz. Sonrasında da dediğim gibi ikinci şeyi geçeriz. O zaman daha da iyi olur. Hatta bak şurada birazcık şey kalıyor. Şurayı da şuradan alalım bence. Hani boyanın izi kalmış, değil mi? Şöyle. Bu zaten boyanın altında kalacak. Süper. Bunu yaparken muhakkak altına bir şey koyuyorsunuz ki muşamba, karton bir şey koyuyorsunuz ki buradan boyadığımızda boya alt tarafa geçmesin. Boyamız batırmasın diğer tarafları, tamam mı? Buna da çok dikkat ediyoruz. Kuruduktan sonra da arkasından ütüleyeceğiz. Sonra da tamam kullanacağız istediğimiz gibi. Harika.
İyi gözükmüyor bak bunun altı.
Arkadaşlar evet, şimdi burada ne yaptık? Boyadık şöyle. Geliş güzel. Bakın burada biraz eksiklik gördük. Şimdi burayı biraz geliştireceğiz. Biraz daha dikişe kadar evet inelim.
Dikişe kadar
Şuraya kadar ineriz.
bence gerekiyor.
Sonra da buradan itibaren böyle bir dal çıkartacağız. Tamamen oradaki kötü görüntüyü yok etmiş olacağız ve yepyeni bir trench coat'umuz olacak. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şeyi yaptık. Üzerinden desenlemeye geçiyoruz. Bu bizim bir Ne deniyordu buna?
Pardösü.
Pardösü. Diğer adı neydi? Trench coat.
Evet.
Adı aklıma geldi şimdi. Trench coat'umuz. Şöyle ben çiziyorum. Kafadan çiziyorum da biraz. Çünkü buradaki kolunun modeline göre uydurmamız gerekiyor. O yüzden şöyle trench coat. Yine burada multi surface'leri kullanıyoruz. Biliyorsunuz alt zemini hazırlamıştık. Burası şey yapmıştı. O yüzden şunu şöyle. Şu şekilde. Evet, bunu böyle yapacağız. Bu şekilde bu şekilde gideceğiz artık. Dalımız böyle uzayacak. Sonra bu kuruduktan sonra daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Arkasından iyice ütülüyorsunuz ve ütüledikten sonra da kullanıyorsunuz. Burası leke olmuştu. Biz bunu düzelttik. Geçenlerde ben biliyorsunuz gömleğime de yaptım. O da çok güzel oldu. Aynen böyle desenlemeler yapabilirsiniz sizler de. Şöyle şöyle insin bari. Evet, böyle bitireceğiz biz bunu. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bu İpek Yol'un trench coat'unu kurtardık. Buraya güzel bir model çizdik, modern tarzda. Şuradaki pembe çok cırlıyor gibi gözüküyor ama o kadar aslında şey yapmıyor, çok güzel. Zaten bu arkasından iyice kuruduktan sonra ütülenecek ve ondan sonra da ne yapacak? Kullanılacak. Biraz daha yumuşar. Çok güzel. Aa, harika bir şey oldu. Sizlere de tavsiye ediyoruz böyle tasarımlarla şeylerinizi, ceketlerinizi, gömleklerinizi, her şeyi kurtarabilirsiniz. Evet, harika oldu.